İçeride tekne sahipleri var birader. Bu kolileri bırakırsın burada. Buralarda çok fazla görünme. Hadi beklerler.
Tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Aslı sağ ol ya.
Rica ederim. Kaç para eksiğin kalacak? Yirmilik var bende. Kırışalım işini görecekse.
Sen faiziyle istersin onu şimdi benden.
Tüh be, borçlandıramadık enayiyi.
Hadi koçum hızlan. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ateş. Ne yapıyorsun sen?
Kızım kuruduk burada, kayboldunuz. Hoppala. Ateş Prens ne yaptın ya?
Eh be birader ne yaptın ya? Çabuk temizle burayı.
Kaptan, sen temizle. Gerisini de taşı.
Peki Uzay Bey.
Zaten sıkıntısı büyük çocuğun. Bir de biz yormayalım.
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin, denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim.
Çekemedim kaçışını ya.
Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin, getirecek hediyesi nedir ki bilemedim.
Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak, dünya kuralı olmuş, taştan bozmak, kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben.
Ateş bırak şunu lütfen.
Gururlu çocuk. Gel bir şeyler al içeriden.
Ben bugüne kadar ne istediysem aldım. Bundan sonra da alırım. Merak etme. Teklife gerek yok.
Birader. Hadi birader. Al paranı. Git abiciğim. Al hadi.
Konuşalım mı Alara?
Azarlamayacaksan olur.
Her şeyi gördün işte. İşimi gördün. Evimi gördün. Okul denilen o yeri zaten biliyorsun. Merak ediyordun ya hani nasıl olduğumu. İyi olacağım. Eskisinden daha iyi olacağım Alara. Artık biliyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum ama. Sen benim kimyamı alt üst ediyorsun. Telefonlarıma çıkmıyorsun. Görünce azarlıyorsun. Sonra birden her şey değişiyor. Elimi böyle tutuyorsun. Gözüme böyle bakıyorsun.
Hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğim. Ne İstanbul'dan, ne eski hayatımdan, ne milli takıma girme hayalinden, ne Londra'dan, ne üniversiteden, ne de senden.
Vay, sureti değil Aslı gelmiş. Ne haber kız?
Ne o?
Boş ver, bir şey değil.
Hediye. Kime? Suya keman mı aldın?
Yok be kızım, nerede eskisini tamir ettim.
Tamir ettin.
Yani evet.
Ve ona hediye paketi yapıyorsun. İyice pırpırlandın kelebek.
Ne alakası var Aslı?
Bu işler hep alakasız olur zaten, takılma.
Çıkıyorum ben. Bir hava alıp geleyim, tamam?
Tamam canım, geç kalma. Öyle saatlerce de yürüme deli deli.
Tamam.
Ben de erken yatacağım zaten, uykum var. Abin nerede?
Divanında avare avare sırıtıyor.
Hallettin mi tesisatçıyı?
Evet, hallettim.
Nasıl geçti ırgatlık?
Şekil bir A'da görüldüğü gibi.
Bir şeyler ısmarlarsın artık. Çıkmak istersen dışarılardayım.
Uykum var.
Of Aslı ya. Atmayacaktın işte. Ne oluyor bana ya? Ne oluyor?
Abi Evren Bey geldi mi bugün sana?
Ne düştün sen bu evrenin derdine?
Hiç, merak ettim.
Etme.
Senin sigortalar niye atıyor bu mesele açılınca?
Ne dedim az önce? Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.